İyi akşamlar değerli izleyiciler. İkonoskop'ta bu kez konumuz plastik cerrahi. Konuğumuz ise Türkiye'nin, hatta dünyanın bu konuda önde gelen isimlerinden bir bilim adamı. Profesör Doktor Onur Erol. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Onur Bey, iyi misiniz?
Teşekkür ederim efendim.
Şimdi efendim, bundan yıllar önce plastik cerrahi, doğuştan kusurlu doğanlar, kaza sonucu problem yaşayanların ilgi odağıydı. Çeşitli örnekler var bunların, yani hastanelerde vesaire. Burayı geçiyorum. Ancak zamanımızda daha çok güzellik ve estetik anlamda işler yoğunlaştı ve inanılmaz başarılara imza atıldı, hala da atılıyor. Bu konu doğru mudur?
Doğrudur. Doğrudur. Söylediğiniz ve giriş yaptığınız konuda son derece doğrudur. Zaten plastik cerrahinin gelişmesi ve ondan sonra da estetik cerrahinin gelişmesi harplerden sonra olmuştur. Birinci, ikinci Cihan Harbi ve ondan sonra da bunlar geliştikçe de rekonstrüktif cerrahi daha çok yapılmıştır.
Birinci, ikinci dünya, evet.
O doğmalık malformasyonlar olsun, yaralanmalar olsun.
Evet.
Bunların ilerlemesi esnasında da estetik cerrahi de ne yapmıştır? Temelden menşe almış ve gelişmiştir. Zaten bu temeli olmayan bir plastik cerrah estetiği de güzel yapamaz.
Şimdi çok ilginç bir şey söylediniz. Demek ki bunun temelinde bir Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı var.
Evet.
Özellikle savaşa katılanların uğradıkları hasarlarla ondan sonra günümüze kadar bu geldi bir şekilde.
Tabii, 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 tabii. Tabii ve şöyle bir şey, o devirde plastik cerrahi diye bir branş yok.
Yok.
Ne oluyor? Adamın yüzü yarısı yok. Bir doktora gidiyor, ben bir şey yapamam diyor. Öbür doktora gidiyor, bir şey yok. Birisine gidiyor, ben uğraşayım diyor. İşte plastik cerrahi orada başlıyor.
Onun tarihi demek ki zaten bu konuya biraz daha geleceğiz tarihi.
Plastik cerrahi orada başlıyor. <laughs>
Şimdi özellikle estetik insanların hayatına hızla girdi.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde bu yayıldı. Hatta zengin fakir demeden insanlar, özellikle hanımlar, vücutlarındaki ya da yüzlerindeki beğenmedikleri yerleri değiştirmek için estetik cerrahların yolunu aşındırdı. Şimdi tabii bu savaşlar mavaşlar öyle ama bu teknoloji tabii gelişti de bunlar oldu.
Tabii, tabii.
İşte yapanlara baktılar ve sanıyorum sadece zengin işi olmaktan çıktı bu.
Haklısınız.
Birçok konuda zengin fakir demeden insanlar cerrahlara var. Şimdi bu gelişmenin biraz sizden bahsetmenizi istiyoruz.
Şimdi efendim bu bahsettiğiniz olaylar plastik cerrahinin daha gelişmesiyle de tabii ne oldu? Evet. Gündeme geldi. Öyle bir şekil aldı ki örneğin evvelce bir meme büyütmenin olabileceğini insanlarımız bilmiyordu bile.
Evet.
Bunların olduğunu gördüler. Yüzde değişikliklerin olabildiğini gördüler. Halk bunu konuşmaya başladığında ne yaptı? Basın da ilgilendi.
Evet.
Basın medya ilgilendi. Bu sefer onun ilgisiyle halka bu yansıtıldı. Demek ki halk ve basının birbirine gelmesi, medyanın birbirine kaynaşması sonucu estetik cerrahi neler yapılabildiği halka anlatılmaya başlandı. Ve tabii ki medyanın da çok gelişmiş olması günümüzde bunun hızla yayılmasına ve bu konuların yapılabildiğini halka anlatılması nedeniyle de ilginin artmasına neden oldu.
Evet.